İşte Türkiye'de sokağa çıkma yasağı gelmeden 2 saat önce olaylar.
Ne bileyim abi, her yerden.
Dün saat 22.00 sıralarında 30 büyükşehir ve Zonguldak için 2 gün sürecek sokağa çıkma yasağı alındı. Ancak yasağın devreye girmesine 2 saat kala açıklanan kararlar adeta yer yerinden oynadı. Bir gün önce duyuruyorlar. Ülkenin dört bir yanından görüntüler sosyal medyaya düşerken halk alışveriş yapmak için sokağa döküldü. Söz konusu görüntüler yasağın açıklanma zamanlamasıyla ilgili tartışmaları beraberinde getirdi. Virüsün sert şekilde vurduğu Avrupa'da pek çok ülke kısıtlamalar uygularken bunları genelde bir gün öncesinden duyurma yolunu seçiyor.
Bayramım, ne diyorsun bu duruma?
Ya ülkenin anası ağlamış, daha ne olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Şu halimizi gör, şu milleti gör.
Yazık günah, vallahi yazık ya.